Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber What Do You Teach oynuyoruz arkadaşlar. Don't Whack Your Teacher. Daha çok istiyorsanız işte videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Hocayı öldüreceğiz. Şimdi laptop, laptop. Zım of. Bu çok fesat. Yemin ediyorum bu çok fesat. Çok fesat. Çok fesatsın oğlum sen. Arkadaşlar bazen ben de sinirlendiğim zaman hocalara öyle yapıyorum. Yapmak istiyorum. Ama olmuyor. Alma çocuk çok fesat. Ne yapıyor lan? Çok fesatsın. Neyse, hocalara böyle yapılır mı? Ama sinir olduğunu bak şimdi. Bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Ne yaptın adama? Ne yaptın? İstemiyorum. Ne yaptın sen adama? Ne yaptın? Allah'ım ya Rabbim ya havle ya ve la kuvvete. Oha. Şimdi ne okuyorsun lan? Allah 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 Allah. Başka bir şey, başka bir şey. Alacağım size bir kitap aldım. Hediye aldım. Vay, bu nedir acaba? İçini açalım. Vay. He, ne yaptın lan? Ne yaptın? He, şimdi ne yapacağız? <laughs> Fesatlık bendedir dostum. Bunu hiçbir zaman unutma. Bu video facecam olsaydı ya. Çok güzel oldu. Şimdi devam ediyoruz. Devam. Allah, bir de aynısını seçtik. Gene bir de aynısını seçtik. Oğlum sen çok fesatsın yemin ediyorum. Hocayı öldürdü yemin ediyorum. Hocayı öldürdü. Çok fesat şu an. Bakayım ağzına bıtlama mı doldu? Bakalım bakalım ateşler yanayım. Adamın içinde osuruk da olurdu ya. Git. Arkadaşlar şey, yataktan bir ses geldi. O yüzden şimdi yani bıtlama sesi değil. Yataktan bir ses geldi. O yüzden şöyle şey geldi. Böyle vurdular. O yüzden şimdi devam ediyoruz. Şimdi devam et. Vur şunu, vur şunu. Hayır, vur lan vur. Aferin sana. Aferin sana. Yemin ediyorum seni tuttum ben oğlum. Seni tuttum ben, seni çok sevdim yemin ediyorum. Vur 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 vur. Aferin sana, aferin aferin aferin.
Aferin sana. Aferin dostum. Aferin. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Son sonuncusu yapalım. Videoyu kapatalım. O piti piti karamela sepeti. Vur şunu. Bu daha çok hoşuma gitti bu hareket. Bu hareket çok hoşuma gitti. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve çocuk çok fesatmış. Bunu anladım.